Hayır, 7'ye girmem.
Ya abla olmuş Eren o ya. O abla olmuş ya.
Mart'ın 11'inde 7'ye gidiyor.
Bir şey diyeyim mi? Ben de abi olmuşum.
Evet.
Değil mi?
Hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Önüm, arkam, sağım, solum sobe, saklamene be. Sen sol oynamayacaksın değil mi Seyit? Ha? Eren sobe. Eren gördüm. Şimdi Melis'i de sobeleyeceğim, haksızlık yapmayacağım. Melis sobe. İkinizi de sobeledim. Şimdi devam ediyorsak,
İkimiz sayalım.
devam ediyorsak sen ebesin. Seni önce gördüm ya.
İkimiz sayalım.
Yalnız ikiniz sayarsan heyecanlı olmaz. Sen ebesin. Devam ediyorsak yoksa başka oynanalım.
Devam etmeyelim. Başka.
Tamam söyle, ne istiyorsun söyle. Çabuk söyle. Yerden sök körebe kol.
Yerden yüksek.
Yere yüksek.
Hadi yerden sök olsun Melis. Ebesin. Melis ebe. Sayılmıyormuş. Eren. O biraz hassas, üzme onu. Evet.
Ebe.
Ebe. Şimdi Melis'i bir kere koştursana Eren, merak ediyorum ya. Melis'i koştursana bir kere lütfen. İnsin, uzaklaşsana biraz Eren. Çok merak ettim. Beni zaten koşturdun. Eren kovala. Dur, merak ettim, görmek istiyorum. Melis. Melis. Eren yakala şunu artık.
Vallahi bayağı cesaretli, görüyor musun? Aferin Melis. Vallahi Eren bayağı cesaretli yani. Görüyor musun? Evet evet. Evet şimdi ben ebeyim. Ben ebele.
Sen de hadi öyle koşmaktan bak koştan beri. Hadi.
Nasılsınız abla? Devam edelim mi? Ne istiyorsun?
Gidiyoruz, gidiyoruz biz de.
Bir de size bu bayağı kitap vereyim 15 lira.
Öyle oyun bozanlık Melis, öyle oyun bozanlık yaparsan hep koşmak zorunda kalır ama Eren.
Bir dakika bir dakika.
Oyun bozanlık.
Evet evet evet. Evet.
Maç yapacağım.
Bu ne oldu biliyor musun? Tam oyun biterken <laughs> post düğmesine <laughs> olmadı bu Melis. Eksi. Buyurun inceleyin.
Daha sonra bakayım.
15 lira. Müsait değil misiniz?
Daha sonra bakayım.
Başka zaman. Başka bir isteğin var mı? Başka bir isteğin istiyor musun?
Hayırlı akşamlar.
İstiyor musun başka bir şey? Çık. Bana bir çek bakayım.
İstemiyorum.
Neyse olabilir.
Şey yapalım.
Melis bazen oyunlarda sinirleniyor. Nedense bilmiyorum ama. Tam.
Melis ne biraz şey var.
Evet. Alınganlık.
Aha, alınganlık oluyor. Yok.
Ne yapalım? Gidelim mi oynayalım mı?
Gidiyoruz, yok gidiyoruz Arda.
Ben de boş takmayı rica edeceğim, evet.
Hadi canım.
Başka bir isteğin var mı?
Yine gidersin oğlum.
Eren?
Gidiyor. Yok sağ ol Arda.
Tamam o zaman abla, her şey için sağ ol.
Kendine çok iyi bak. Hadi iyi akşamlar.
İyiyim abla, mutluyum ben sizle ya, teşekkürler. Dur ben. Bayağı alıngan arkadaşlar Melis ya.
Baba dedi ki ben yoldayım, işten çıktım.
Oynayacak mısın Rıfat?
Ay çok güzel olurdu senden oynasaydı.
Bir soralım.
O da büyüklerle oynuyor.
<laughs>
Sizler hep oynadı sizden abileriyle.
İstiyorsa oynasın yani, işim yok şu anda. Oynayacak mısın bir Rıfat?
Orasını sen de gol ya.
Oynamak istiyorum, yoksa oynasın. Yoksa oynasın, ne olur ki yani. İşte.